Gençler. Arkadaşlar bugün ne oluyor arkadaşlar? Ah, bir şey olmuştu da. Arkadaşlar yeni bir hesap buldum. Bu hesapta sadece Shelly, Nita, Colt, Bull, Poco, Rosa, Carl var. Arkadaşlar tam alınmamış. Bakıyoruz kaç tane alınmamış karakterimiz var. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 21, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 33, 36, 37, 38, 39 karakter. Daha almadığım 39 tane karakter var arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şu Mr. P'yi çıkartmaya çalışacağım bugün. Mr. P. Arkadaşlar görevlerimize bakalım hemen şuradan bakalım. Arkadaşlar önümüzde savaş kutusu var. Burada Nita'nın görevi var. Savaş topu var. Colt'la 8 savaştan 500 jeton. Arkadaşlar ben Colt'un görevini bitireceğim. Savaş topu oynayacağım. Arkadaşlar bakayım. Arkadaşlar daha kimse kanalıma uğramıyor ya. Bir sıkıntı var galiba kanalımda. Hayır kardeşim sen. Hayır hayır. Batman. Yaklaşın bakalım. Burada biri vardı galiba ama bakayım. Yok. Aha bak oradaymış. Saklanıyormuş 2 saattir. Rosa gel. Rosa buraya. Rosa Rosa. Oraya hiç bulaşma. Rosa oraya hiç bulaşma. Rosa hiç oraya bulaşma. Ya Allah ya ne diyeyim ben. Allah 12. Hadi. Kardeş Rosa Rosa Rosa. Hayır Rosa alma Rosa. İstemiyorum Rosa. Hayır hayır hayır. Engel. O işte adamlarım ya. Ama yeniliyoruz hala, bu kötü. Senin ya of. Ya arkadaşlar bu nasıl iş ya? 20 jeton ya. Ne demek 20 jeton? Çok az kupa kaybettim.
Arkadaşlar şimdi bakalım hiçbir karakterimi max biliyor muyum? Oo, Carl. Arkadaşlar en son Carl çıktı. 2 seviye yapabiliyorum Rosa. Bunu 3 seviye yükseltelim. Carl'ı da yükseltelim. Arkadaşlar biz Colt'uz. Hesaplaşma, çift hesaplaşma. Arkadaşlar ilk başta arkadaşlar videoyu durdurun. Ve aşağı doğru inin bakın. Orada abone ol butonu yazıyor. Böyle kırmızı renkli. Onu siz o kırmızıyı yok edin. Orayı tıklayın, kırmızıyı yok edin. Kanalıma lütfen abone olun bir de. İşte öyle abone oluyorsunuz kanalıma. İşte bu kadar, aldık El Primo'yu kardeş. Buraya kimse yaklaşırsa ultine bir öldürürüm onu. Saklanıyor musun sen oraya? Bak bakayım. Allah. Allah, bu sıkıntılı internet kastı. Ya var ya vallahi seni. Arkadaşlar hiç çok kupa kaybediyorum derken kupa kaybetmedim. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar 10 dakika sonra Craftsman'da da olacağım. Orada da beni izleyin. Şöyle Nita'mız var. Shelly'miz var. Bakayım daha güzel görevler yok mu? Şöyle 8 savaş kazan. Oo. Rosa'yla 5 savaş kazan. Tamam, Rosa'yla savaş kazanmak kolay. Kolay değil mi? Bakmayın arkadaşlar, belki biraz zordur. Oo tamam, bunlar yeneriz biz ya. İnşallah tabii ki de. İnşallah. Gel bakalım, gel gel gel. Tamam, attık golü artık. Attık golü, rahatsız. Vur gitsin. İşte <laughs> Zola bir gol attı. Sıra ben atayım bari. Zola bir gol attı. Oha, 1 milyondan görevim varmış be.
Arkadaşlar ya ben şu savaş kutularını sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü karakterlerinden hiç çıkmıyor. Bana bugüne kadar savaş kutusundan bir tane bile karakter çıkmadı ya. Yetişemezsin artık. Mario 153 attı golünü. Sen atabileceksin ha gol. Uğraşma hiç kardeş. İşte beraberliği sağladı. Artık o zaman biraz daha kritik zamanlara geldik. Hayır, hayır, hayır. Hayır, gol olacak buraya büyük ihtimal. Oha! Olmuştur adamların be. Büyük ihtimal berabere bitecek bu maç arkadaşlar. 34 saniye. Ben daha doğamadım. Doğdu. Hayır. Senin var ya ben. Senin Arkadaşlar hiç fark etmediğim bir anda. Arkadaşlar nasıl vurdular oradan ama bu hile ya. Bence burada hile var ya.
Bakalım şöyle bir. Ekran resmi ne yapsam ekran resmi acaba? Şeyli yapayım. Arkadaşlar. Tam ne arkadaşlar, 1 milyon abone olmamız lazım. Eğer ya da tamam şimdi yapayım. 100 bin abone olursam 100 bin abone olursam Muhammed Talha'yla bir tane daha video çekeceğim. Eğer Muhammed Talha'yı istiyorsanız lütfen kanalıma üye olun. Rara.
Time to take care of the weeds.
2.
Ready for composting. You go, girl.
Arkadaşlar bunlar bizi yenemez değil mi? Tamam. Lan nasıl bana? Olacaktı ya. Kalenin dibine atmaya çalışıyorum. Attı golü. Attı. Bittik ya biz. Vallahi bittik bu gidişle. Oha, gol atmamış galiba bir tane. Açalım. 2. 2 yazdı. Birinin güç puanı. Bir de Karla güç puanı.
Wow. Şu büyük kutudan ümitliyim. Arkadaşlar o zaman arkadaşlar bekleyin. Hemen bir şey göstereyim. Hemen videoyu kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Roblox, yeni Roblox kuralım mı? Hemen söyleyeyim, hemen Roblox kurabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar Roblox'un Muhittin Kardeşler Oyun Dünyası, sonra Muhammed Talha Dağlıoğlu kanalıyla Değişik Eren Yiğit birleşsin ve güzel bir Roblox kanalı kursun mu? Bunları bekliyorum sizden, yorumları, cevaplarını. Arkadaşlar bir şey gösterip kapatıyorum. YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi. Arkadaşlar ben de bir video izliyordum. Dediğim bazen canım sıkılmıştır falan dedim. Attım videomu arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma giriyorum şimdi. Kanalımız burada da. Kanalımız Değişik Eren Yiğit. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şimdi bekleyin, bir şey gösteriyorum. Tam şu anda oha. Az abonemiz var hala ya. Arkadaşlar şimdi size abone ol nasıl yapılır onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar burada abone ol butonu var. Tıklıyorsunuz bu abone ol butonuna. Burası beyaz ya da mavi oluyor.
Burada ben yatıyorum. Burada konuşuyoruz arasında geceleyin falan.
Arkadaşlar hemen kanalıma abone olun. Hemen beklemeyin, size tam 20 saniye süre. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Kanalıma abone olursanız çok mutlu edersiniz arkadaşlar beni. Olmadıysa canınız sağ olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ve Değişik Eren kanalında kalın. Bay bay.